Lan şerefsiz.
Bırak beni asker.
Tarık'ın kanı yerde mi kalacak sandın lan? He? Şerefsiz. Ulan şerefsizlik kanınıza işlemiş be. Allah'ın belası.
İndir, indir. İndir.
Bozok Baba, yanlış görmüyorsam Kopuz Albay birazdan bu lavuğu dövecek.
Aynen.
Uf. Vay be. Vallahi beni şaşırtmaya devam ediyor Kopuz Albay.
Şaşırtır, şaşırtır.
Helal be Kopuz Baba, yemin ediyorum şaha kalktı şaha.
Ho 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 ho! Bugün Selçuk Baba da gereğini yapmış. Demek taş üstüne taş koymayacaktınız ha? Ya Bozok Baba be.
Hı.
Kopuz Baba'yı yaşlı demek istemiyorum ama biz de acaba bu yaşa gelince böyle adam dövebileceğiz mi?
Hele bir hayırlısıyla o yaşa gelelim de yörük. O zaman bakarız.
Siyatikti, romatizmaydı falan. Neyse ben egzersizleri biraz arttırayım gidince. Kan testi falan da mı yaptırsam acaba?
Bir şey diyeceğim lan. Hakikaten ha, ihmal etme. Senin bir betin benzin attı bu aralar, bir solgun gözüküyorsun ha.
Aynen, aynen komutanım.
Yapma.
Vallahi kolesterol molesterol.
Oh.
Komutanım gavura vurur gibi vuruyor. Zaten gavura vuruyor.
Benim ikinci rap şarkısının ilham kaynağı belli oldu. Kopuz Albay.
Vay Candaş, bence de Kopuz Albay bu performansıyla bence de tam bir ilham kaynağı. Astsubay İlhan Yazır.
Kopuz Albay'la görüştür beni oğlum.
Emredersiniz komutanım. Da şey komutanım. Kopuz Albay şu anda pek müsait değil.
Bu ne biçim şey ya? Müsait değil ne demek? Ne yapıyor oğlum?
Şöyle ki komutanım dövüyor.
Baya baya dövüyor. Yani yardım eden bir teröristi çok güzel bir şekilde dövüyor komutanım.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Dövüyor komutanım. Bayağı dövüyor.
<laughs> Allah Allah.
Batur.
Emredin komutanım.
Paketleyin oğlum şunu.
Zevkle komutanım. Çekiç.
Komutanım Kopuz Albay şu anda müsait. Arz ederim. General Kutalmış sizinle konuşmak istiyor.
Emredin komutanım.
Yahu sana inanamıyorum Kopuz ya. Orada oyun mu oynuyorsun? Allah Allah. Hayır şeyi anlarım. Yani biraz kondisyon tutmak istiyorsundur. Alıştırma yapacaksın. Onları anladım da benim burada kurmay aklına ihtiyacım var. Sen orada adam dövüyorsun ya.
Biraz öyle oldu komutanım, evet. Ben en kısa zamanda sizi arayıp bilgiyi arz edeceğim komutanım.
Tamam tamam peki. Öyle olsun.
Biraz. Bir şey mi var çocuklar?
O kadar güzel dövdünüz ki yani gözlerimizi sizden alamadık.
Aynen komutanım. Türk köpeği neymiş gördüm. Ya affedersiniz komutanım.
Lan ayarsız herif.
Yüzbaşım.
Kılıç. Toparlan hadi gidiyoruz. Şunu da toparla.
Diz çökün lan şuraya. Çöktürün bunları. Gel buraya gel. Buraya. Diz çök.
Demir, İlhan. Şu paçavrayı indirin bir an önce.
Emredersiniz komutanım. Hadi canım.
Merak etme. Tarık'ın kanı yerde kalmadı. Katiller etkisiz hale getirildi. Tıpkı onların Türklere yaptığı zulme, kötülüğe zemin sağlayan dostları gibi.
Yörük.
Kalanları da Türkiye'ye götürüp yargılanacak. Bundan hiç kuşkun olmasın.
Hiç kuşkumuz yok komutanım. Allah sizden razı olsun. Bizi yalnız bırakmadınız. Allah da sizi her zaman korusun.
Sağ ol evlat.
Oo.
İşte şimdi oldu Candaş. Aynen. Şimdi oldu.
Yörük hazır mı?
Babalar, şu hayatta iki şeye bayılırım. Bir, İstiklal Marşımız. İki, güzel Türkçemiz.
Anlaşıldı.
Kalk. Kalk. Kalk ayağa kalk.
İstiklal Marşımız için alayınız saygı duruşunda duracaksınız. Lan saygı duruşunda dur!
Komutanım.
İstiklal Marşı için. Hazır ol!
Hadi bismillah. Şak.
Rahat!
Astsubay Gümüş. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Kopuz Albay.
Dinliyorum Kopuz.
Komutanım, köye saldıran teröristler etkisiz hale getirildi. Onlara yardım eden güvenlik şirketi elemanlarının bir kısmını da canlı ele geçirdik. Yargılanmaları için Türkiye'ye getiriyoruz.
Sağ ol albayım. Çok büyük bir işin üstesinden geldiniz. Hepinizi kutluyorum.
Teşekkür ederim komutanım.
Sesin çok iyi geliyor Kopuz. Sahada olmak iyi geldi galiba.
Evet komutanım. İyiyim. Biraz pas attım diyelim.
Pekala. Markus'la ilgili yeni bir çalışma başlattım. Bakalım hangi delikten çıkacak it.
Yaşadığına eminim komutanım. Tuzağını boşa çıkardık sonuçta. Şu anda kudurmuş köpek gibidir. Nereye saldıracağını bilmiyordur.
Doğru söylüyorsun. Dönüş için Başak Astsubay'la irtibata geçersiniz.
Emredersiniz komutanım.
Alo. Tamam. Anladım. Kapat. Lanet olsun.
Ne olmuş?
Albay ve adamları tuzağımıza tuzakla karşılık vermişler. Olan bu Ferit. Ne olmuş, ne olmuş? İşte bu olmuş! Lanet olsun, bu olmuş!
Allah Allah.
Komutanım askerleri geliyor.
Tam tahmin ettiğimiz gibi. Yüzbaşım, ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Emredersiniz komutanım.
Buyurun komutanım.
Evlat, normal şartlarda böyle bir şeyi kesinlikle yapmam. Ama bu resmi vermemiz gerektiği için.
Olur mu öyle şey komutanım? Şeref duydum. Afiyet olsun.
It's gonna be okay.
Neler oluyor burada? Siz albaysınız sanırım. Ben Yüzbaşı Cruz.
Yüzbaşı Bozok, Yüzbaşı Bozkurt. Bu yüzbaşının muhatabı ben değilim. Siz ilgilenin.
Emredersiniz komutanım. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Türk askerler ne işi var bu köyde?
Burası bir Türk köyü. Biz de senin dediğin gibi Türk askeriyiz.
Yasa dışı bir iş yapıyorsunuz Yüzbaşı Bozok. Derhal terk edin bu köyü.
Öyle mi?
Şu iki bayrağı görüyor musun?
Soldaki al bayrak bizim bayrağımız. Sağ taraftaki gök bayrak, Türkmeneli bayrağı. O da bizim bayrağımız. Renkleri farklı ama hepsi aynı kandan. Hepsi aynı. İkisi de bizim bayrağımız. Hepimiz kardeşiz biz. Ben oyum. O da ben. O yüzden bizi dünyadaki hiçbir güç buradan çıkaramaz. Çıkmıyoruz.
Captain Cruz, you must order these Turks to release us immediately. Represent.
Shut up! You don't represent us. Peki, dediğiniz gibi olsun. Adamları bize verin, buradan gidelim. Onlar bizim vatandaşlarımız.
<laughs> Ya senin güzel küçük enişte. Ya Bozok Baba ne diyor bu ya? Ha?
Onları alamazsın. Türk adaletine teslim edilip yargılanacaklar.
Bu ne demek oluyor?
Bu şu demek yüzbaşı. Bu herifler bu leş kargalarıyla işbirliği yaptılar. Onlara yardım ve yataklık ettiler. Buradaki masum köylülerin öldürülmesine sebep oldular. Bu köylüler köylerinden çıkartılmak istenirken gidip bu leşlere destek oldular. O yüzden bu şerefsiz herifler o yerdeki leşler kadar suçlu. Gidip yargılanacaklar ve cezalarını çekecekler. Hiçbirini alamazsın.
Do something. You cannot let them take us.
Shut up! Idiot!
Yüzbaşım, görüşmeniz bittiyse işimize bakalım artık.
Bitti komutanım.
Batur.
Emredin komutanım. Zevkle.
Hey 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 hey. Bunu yapmanıza izin veremem. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Hey hey. Çıkart o çuvalları. Çıkartın o çuvalları diyorum size. Bunu yapmanıza izin veremem.
You cannot do this.
Onlar bunu hak ettiler yüzbaşı. Cezalarını çekecekler. Tim! Gidiyoruz!
Albay, buna izin veremem.
Öyle mi? O çuvalları biz istemediğimiz sürece onların kafasından kimse çıkaramaz. Yüzbaşı.
Albay, şansını zorluyorsun.
Öyle mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.